Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Her çarşamba olduğu gibi bu hafta da yine tüketici sorunlarını ve çözümlerini konuşacağız konuğumuzla. Konuğumuz Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu. Hoş geldiniz Sayın Ağaoğlu yayınımıza.
Teşekkür ederim. Senin bu anonsunun tiryakileri var. Sürekli takip ediyorlar. Sosyal medyadan da yazıyorlar. İşlediğin konularla ilgili sorular yöneltiyorlar.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Artık klasik oldu. Onur Bey'in çarşamba İstanbul'da.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Evet Aydın Bey, çok sağ olsunlar onlar da.
Evet, bugün hangi konuları işleyelim?
Bugün Aydın Bey, öncelikle bu pandemi nedeniyle yeni çıkan dolandırıcılık yöntemlerini soracağım size. Çünkü arka arkaya aşı randevusu, filyasyon ekibi, pandemi desteği derken yine tüketici, yine vatandaş bir sürü dolandırıcıya maruz kalıyor. Hepsiyle tek tek ayrı ayrı konuşalım istiyorum. Çünkü zaten gelir kaybına uğrayan vatandaş zor durumda. Bir de böyle dolandırıcılarla başı daha fazla ağrımasın istiyoruz tabii ki. Önce isterseniz bu aşı randevu dolandırıcılığıyla başlayalım. Ne oluyor? Nasıl mesajlar geliyor? Nelere dikkat etmeliyiz Aydın Bey?
Aşı dolandırıcılığı ilgili burada bana da mesaj geldi de ona bakıyordum. Pandemi nedeniyle devlet 3000 lira, evet buldum. Devletten yeni 3000 TL geri ödemesiz pandemi destek başvurusu için uygulamayı indir, kur, başvur. Ön izlemeyi yüklemek için dokun.
Evet, bu da pandemi desteği dolandırıcılığı.
Buna dokunduğum anda benim telefonumdaki bütün bilgileri esir alıyor.
Evet.
Yani virüs hakim oluyor benim telefonuma. Aman dikkat, sakın sakın tıklamayın. Her şeyden önce burada sadece sizi dolandırmakla kalmaz diyorum tüketicilere. Sizin rehberinizde kim varsa onlara da bu mesajı gönderiyor ve sizin telefonunuzdan gittiği için karşıdakiler çok daha kolay tuzağa düşüyorlar. Aslında burada tıkladığınız yer dolandırıcının kendi web sayfası. Yani zararlı yazılım bulunan web sayfasına gidip bütün bilgilerinizi teslim etmiş oluyorsunuz. Bu bilgilerin içinde sadece rehberiniz yok. Yazışmalarınız, varsa orada kayıtlı diğer finansal bilgileriniz, banka, mobil bankacılık işlemleriniz ve bu tür bir linki tıklayan aslında sadece kendisini değil, tüm rehberindeki kişileri de riske sokuyor.
Onun için çok dikkatli olmak lazım.
Evet.
Bu mesajı alanlar mümkünse linki tıklamadan Emniyet Genel Müdürlüğümüzün Siberay diye bir siber araştırma bölümü var. Emniyet Genel Müdürlüğümüzün. Savcılıklarımızda da siber savcılıklar var. Emniyet müdürlüklerimizde siber müdürlükleri var. O birimlere aktarılarak bu şebekenin çökertilmesine katkı sağlamak lazım. Siz geleni tıklamazsınız ama başka bir tanıdığınız bu zaafı gösterir ve gaflete düşer tıklarsa sizin numaranız orada kayıtlı olduğu için size tekrar bu mesajın gelme ihtimali yüksek.
Evet.
Bana birkaç yerden geldi. Mağdurları da oldu bunun. Böyle bir durumla karşılaşıldığında önce şunu düşünün. Bedava peynir fare kapanı. Devlet böyle bir uygulama yapsa kendisi duyurmaz mı? Devletin ajansı var, medyamız var.
Evet, zaten bakanlıklardan açıkça duyuruluyor. Evet, doğru.
Yani böyle bir destek, 3.000 lira destek verecekse devlet kendi duyurur bunu.
Yani
Bütün medyaya ilan eder. Anadolu Ajansı, TRT bunu haber yapar. Sizler haber yaparsınız. Bunu unutmayalım. Burada açık dolandırıcılık var. Dolandırıcılara da buradan sesleniyorum. Yani pandemiyi alet ederek dolandırıcılık yapıyorsun da yarın sizi yakalarsa bu virüs ne yapacaksınız?
evet. Yani gerçekten sağlık söz konusu burada.
Garantisi var mı?
Doğru. Aydın Bey, aşı dolandırıcılığı, aşı randevu dolandırıcılığı da benzer sanırım.
Evet, tutamayalım.
Şimdi tabii aşılar ülkeye geliyor, aşılama başlıyor, yavaş yavaş duyurular da yapılmaya başlandı. İnsanlar da tabii ki bir an önce sağlığını muhafaza etmek için her koldan ne yapabilirime bakıyor ve bir bakıyoruz ki bir mesaj, işte aşı randevusu almak için işte yine benzer dediğiniz gibi şu linke şuraya tıklayınız şeklinde. Burada da sanırım durum benzer değil mi?
Hızlı sunucu diyeceğim sana. Hemen zamanı iyi kullanmak için diğer konuya geçiyorsun ama ilk konuyla ilgili bir öneride bulundum. Bir öneri de yapmam lazım. Dedim ki bunları ihbar edin.
Tabii.
İkincisi de böyle bir mağduriyet yaşadıysanız mutlaka ve mutlaka ilk önce bankanıza bildirin. Hemen akabinde de Cumhuriyet Savcılığına başvurun. Bankanıza bildirin. Durdurma imkanı varsa o paranın transferinin, alışveriş yaptıysa alışverişin onu sağlasınlar. O bakımdan bu not çok önemliydi. Bir de filyasyon ekibi kıyafeti giyerek, yani beyaz tulumlar ve koruyucu malzemeler, maskeler takarak evlerin kapısını çalanlar var.
Evet.
İşte biz aşıya geldik. Aşı dolandırıcı.
Şimdi düşünebiliyor musunuz? Orada gizli ya da açık bir pozitif vaka var. Gizlisi nasıl olur? Teste gitmemiştir. Kendinde bir takım emareler görüyordur. Ya ben Covid mi oldum acaba ama şimdi gitsem beni karantinaya sokarlar, mimlerler diye evde atlatmaya çalışanlar var. İşte onlara gizli diyorum. Ayrıca gizli deyince bir de sahte rapor verenler var. Yani testi pozitif de çıksa negatif veriyor, karantinaya girmesin diye. Para verip alan vatandaşlar da var buna ama bizim vatandaşlarımız değil, genellikle bunu yapanlar Orta Doğu ülkelerinden bize gelmiş olanlar karantinaya girmemek için veya yurt dışına çıkacakken çıkış yasağına takılmamak için böyle bir negatif raporuna ihtiyaçları var. Dönersek filyasyon ekibine, gittiği evlerin bulunduğu semte göre, evin yapısına göre, ben malum biliyorsunuz aşılar geldi, biz başladık test aşılarını yapmak için sizi ziyaret ettik, hanede kaç kişi var deyip semtine, evin boyutuna göre 100 liradan 500 liraya varan ücretlerle aşı uygulaması yapıyorlar. Burada çok büyük tehlike var. Vatandaşlar dikkatli olsunlar. Tanımadıkları kişiler şayet beyaz tulumluysa bu işaretler onların filyasyon ekibi olduğunun kanıtı değildir.
Evet.
Dolandırıcılar da o tür kıyafetler alıp giyiyorlar. Medikallerde satılıyor bunlar. Medikal mağazalardan aldıkları kıyafetlerle insanları kandırabiliyorlar. Yapılması gereken nedir? Her zaman sorduğun soru.
Evet.
Elbette ki bir sağlık müdürlüğüyle temas kurup Alo Sağlık'a telefon edip sormak, İl Sağlık Müdürlüğü'ne sormak, ben falan mahallede, filan sokakta, filan evde ikamet ediyorum. Sizin böyle burada görevlendirdiğiniz bir ekip var mı? Varsa isimlerini ver. Ve akabinde de sahtekarlar varsa onlara belli etmeden polise haber verip emniyet güçlerinin gelip olaya el koymasını sağlamak lazım. Bilinçli, duyarlı vatandaş olarak sakın itibar etmeyin. Evden içeri aldığınız bu kişiler sadece sizin paranızı değil, sağlığınızı da tehlikeye sokar. Yani ne olduğu bilinmeyen bir aşı yapar kolunuza, omzunuza.
Evet.
Paranızı çalabilir, canınıza kastedebilir, her şey olabilir.
Evet.
Hırsıza kapıyı açmamak lazım.
Evet, bu konuda uyarılarımızı yapmış olalım. Aman diyelim vatandaşlara. Tanımadığınız, bilmediğiniz kimseyi bu süreçte özellikle filyasyon ekibi sanıp içeri almayın. Zaten habersiz bir şekilde olmayacak. Bunun bir sistemi var. Araştırın, bilinçli bir şekilde yapın ve şikayetlerinizi de mutlaka yapın ki daha fazla kişi mağdur olmasın. Tabii bu pandemi dönemi Aydın Bey pek...
Kimliklere de güvenmesinler.
Buyurun.
Evet.
Kimlikler de sahte yapılabiliyor. Bunu da göz önünde bulundursunlar. Yoksa ben kimlik gördüm de öyle aldandım diye sonra teselli aramasınlar.
Evet, bu da çok önemli bir nokta. Aydın Bey, pandemi dönemi tabii her alandan maalesef hepimize, her vatandaşı etkiliyor. Hem sağlık açısından hem maddi açıdan çalışanı, işte dar gelirlisi, herkesi maalesef etkiledi. Sonuçlarını görüyoruz. Esnaf tabii zor durumda yine. Biz burada programımızda tabii bütün mağduriyetleri konuşuyoruz. Çözümler için çağrı yapıyoruz. O yüzden esnafı da tekrar burada size sormak istiyorum. Kafe çalışanları olsun, müzisyenler olsun, esnaf olsun, işletmesi olan olsun ve halı sahalar olsun. Hala daha zor durumdalar. Bir miktar bazılarına destek yapılıyor ama bunun dışında kalanlar da var. Ve insanlar ailelerini geçindiremiyorlar. Artık ellerinde avuçlarında ne varsa satar duruma geldiler ve bittik diyor birçok kesim. Bunlarla ilgili neler söylersiniz? Neler yapılması gerekir? Çağrınız ne olur Aydın Bey?
Gerçekten geçtiğimiz günlerde bir televizyon yayınında izledim. Resmen battık diye bağırıyordu bir esnaf dernek başkanı, esnaf odası başkanı. Halı sahacılar daha önce yayına getirdik. Onlar da başka türlü feryat ediyor. Yaklaşık 15 bine yakın halı saha varmış ülkemizde. Bunların feryadı şu: biz açık havada insanların bağışıklık sistemini güçlendirici bir işlem yapıyoruz. Yaptığımız işlem spor. Seyirci yok. Efendime söyleyeyim, soyunma odaları kapalı, duşlar kapalı. Formasını evinden giyip geliyor ve biz ateş ölçüyoruz. Akabinde HES kontrolü yapıyoruz. Sonra sahaya gidiyoruz. Saha 14 kişi 1500 metrekare alanda, yani adam başı 100 metrekareden fazla bir alan düşüyor. Spor yapıyorlar. Bir anlık temaslarla bulaşmayacağını söylüyor bilim adamları. En azından fazla miktarda virüs olmaz. Kaldı ki biz kontrol yapıyoruz, HES kontrolü yapıyoruz. En ufak bir sıkıntı olduğunda takibi de mümkün diyorlar. Onlar bu nedenle, yani yoksulluk, gelir kaybından öte bir de diyorlar ki bize niye uygulanıyor? Şimdi bu soruların ardından da ekliyorlar. Kapalı spor salonları serbest. Fitness salonları, basketbol, voleybol. Fakat açık hava, futbol yasak. Bizim halı sahalara hırsızlar dadandı. Borçlarımız birikti. Çoluğumuzun çocuğun yüzüne bakamıyoruz. Halı sahalar yasaklanması en arkalarda düşünülmesi gereken yerler olarak bizim mağduriyetimiz anlamsız gibi geliyor. Elbette fedakarlık yapacağız. Toplum olarak hepimiz fedakarlık yapmak zorundayız. Büyük bir tehditle, salgın hastalıkla karşı karşıyayız.
Tabii.
Ama kapalı salonlar çalışıyor. Orada risk görünmüyor. Açık havada risk var.
Evet, söylediğim gibi her türlü tedbir almışız. Üstelik spor kişilerin bünyelerinin bağışıklık sistemini güçlendireceğinden ötürü virüse karşı bir nevi antivirüs edinmiş oluyor spor yapan insanlar. Şimdi spordan mahrum kaldılar. Biz gelirden mahrum kaldık. Batıyoruz. Ama insanlar da çocuklar, gençler o konsolların başında oyun oynuyorlar. Ya da tabletlerin, bilgisayarların başındalar. Büyükler de evde patlamış mısır yiyor, obez oluyorlar. Onun için onların feryatlarının bir başka anlamı var.
Evet.
Ama pek çok esnaf kesimi zorda. Bu arada işten çıkartma yasağı olduğu için restoranlarda garsonları istifa ettiriyorlar. Baskı kuruyor. Garson da evine ekmek götüremiyor.
Maalesef bu da işin başka bir yüzü.
İnşallah bir an evvel bu salgın sona erer derken tekrar salgından vurgun sağlamaya çalışan vicdan yoksunlarına seslenmek istiyorum. Elinizi vicdanınıza koyun. Siz bu şekilde elde ettiğiniz kazancı götürüp nasıl çoluğunuza çocuğunuza yedireceksiniz? Götürürken unutmayın, virüsü de birlikte götürme ihtimaliniz çok yüksek.
Evet. Aydın Bey, aslında pandemi dönemiyle birlikte az önce bahsettiğiniz gibi eve kapandıkça internete döndük, daha fazla kullanır olduk.
Neyse, konuyu geçelim.
Bu süreçte de yeni bir gündemimiz var. Değişen gizlilik sözleşmesi. Peki sadece bu anlık mesajlaşma uygulamasındaki değişen gizlilik sözleşmesiyle mi aslında bu güvenlik açıkları oluştu? İnternet kullanırken bilgilerimizin, kişisel bilgilerimizin korunması için nelere dikkat etmeliyiz?
Evet, biliyorsunuz uzaktan eğitim yapıyor öğrenciler, milyonlarca öğrenci, gerek üniversitelerde, gerek liselerde, gerekse ilköğretimde. Her şerde bir hayır var derler. Şimdi bizim ülkemizde 1 Ocak 2021'den itibaren bu internet bilişim firmaları, Facebook, Google, Twitter, WhatsApp, bunların temsilcilerinin bulundurma zorunluluğu yürürlüğe girdi. Ayrıca geçtiğimiz yakın zaman önce de, geçtiğimiz yıllarda Kişisel Verileri Koruma Kanunu yürürlüğe girdi. Bu arada ben dahil ülkemizde ve dünyada pek çok kullanıcı WhatsApp uygulamasını tercih etmişti. Başka uygulamalar da var. Ama ben o uygulamayı indirirken sözleşmesini okumadım.
Ve o uygulamada benim okumadan imzaladığım şartlar zaten teslim etmişim kendime. Ancak şimdi WhatsApp'ta gönderdiği mesajla 8 Şubat'a kadar verilerini paylaşmamıza izin vermezsek bizi kullanıcılıktan atacağını söyledi.
Evet.
Her şerde bir hayır var. Ben diyordum ki niye herkes burada kümelendi? Diğer uygulama da var telefonumda. Kullanmıyorum. Kullanayım dedim, alışamadım. Şimdi bu WhatsApp'ın kötü niyetli girişimi, tüm bilgilerimizi alıp istediği şekilde değerlendirme, pazarlama fikri ve yaklaşımı 2 milyonun üzerinde kullanıcının neredeyse yarısını veya yarısına yakınını oradan uzaklaştıracak. Dolayısıyla denge sağlanacak. Sizin anlayacağınız bir güç sarhoşluğuna girdi adeta WhatsApp. Lider olunca bu sektörde, Facebook'ta onların bu süreçte insanlar kaçmaya başladılar.
Evet.
Şimdi ben işin hukuki boyutuna geleceğim. Diyorum ki ülkemiz tüketicisi korkmasın. Şundan korkmasın. Bakın Avrupa Birliği ülkelerine bu şartı ileri süremedi. O mesajlaşma uygulaması bizim gibi ülkelere yapıyor. Ama biz boyun eğmedik. Büyük çoğunluk şimdi onu terk ediyor, diğer alternatif mesajlaşma uygulamalarına giriyor. Bu arada bazıları soruyor bana. Ben diyor imzaladım. Ne olur benim halim? Onların halinde de üzülecek, korkulacak bir şey yok. Çünkü elimde tuttuğum tüketicinin korunması hakkındaki kanunun 5. maddesi o imzaladığınız sözleşmeyi sizin aleyhinize olan şartlar açısından geçersiz kılıyor. Şöyle ki, tüketici sözleşmelerindeki haksız şartlarla ilgili bir maddemiz var tüketici kanununda. Diyor ki, tüketiciyle akdedilen sözleşmelerdeki yer alan haksız şartlar kesin olarak hükümsüzdür. Sözleşmenin haksız şartlar dışındaki hükümleri geçerliliğini korur. Haksız şart nedir? Bir sözleşme şartı önceden hazırlanmış ve standart sözleşmede yer alması nedeniyle tüketici içeriğini etki edememişse o sözleşme şartının tüketiciyle müzakere edilmediği kabul edilir ve geçersizdir. Daha devam edeyim mi? Bakın kanundan okuyorum.
Evet.
Yani bu demesinler Aydın Ağaoğlu böyle demiş. Kanun böyle diyor. Dolayısıyla o sözleşmeyi imzalamış olanlar dahi şu kanunun koruması altındadır. Normlar hiyerarşisi vardır hukukta. İşte milletler arası anlaşmalar, anayasa, yasa, yönetmelik böyle gider. Fertler arasında ya da şirketle kişi arasında yapılan sözleşme yasalara aykırı olamaz. Yasalara aykırı maddeleri mutlak butlandır. Dolayısıyla o imzaladığınız sözleşmeden ötürü korkmayın diyorum. Her şerde bir hayır var. Aslında WhatsApp harakiri yaptı bana göre.
<laughs> Evet, aslında en büyük zararı kendisine verdi gibi gözüküyor.
Yani iki bacağına birden kurşun sıktı. Tabii ki. Şu anda ciddi bir kaçış var.
Evet, peki Aydın Bey, biz o sözleşmeyi imzaladık diyelim. Dediğiniz gibi korkmayın diyorsunuz. Fakat siz imzaladınız, biz de kişisel verinizi şununla paylaştık diye artık böyle bir şey, bir dava süreci başlayacak arkasından o zaman.
Dava edersiniz. Tabii büyük bir tazminat kazanırsınız. Bakın hem ceza davası hem hukuk davası. Ceza davası kişisel verileri koruma kanununa muhalefetten. Efendim ben onay aldım. Aldığın onay makbul standart sözleşmede müzakere edilmeden alınmış bir onaydır. Geçerli değildir diyecek mahkeme. Neye göre diyecek? Kanuna göre diyecek.
Evet.
Müzakere ettik mi? Etmedik. Tek taraf.
Evet.
O nedenle o sözleşme WhatsApp'ı kurtarmaz.
Peki bu an... Hı hı. Evet, peki bu anlık mesajlaşma uygulaması için böyle bir şey söylüyoruz ama tabii ki pek çok uygulama kullanıyoruz. Cep telefonlarımız üzerinden, bilgisayarlarımız üzerinden, internet üzerinden çok fazla aslında bazı dolandırıcılıklara da açığız gibi gözüküyor. Bununla ilgili tüketiciye neler önerirsiniz?
Tabii daha çok taze, sürekli geliyor. İnternet üzerinde de dolandırıcılar hani halk deyimiyle cirit atıyorlar. İnternet ortamında bizler de çok dikkatli olmalıyız. Geçtiğimiz günlerde Trabzon'dan geldi şikayet. Bir baba otizmli çocuğunu ikinci el bir cep telefonu almak istiyor. Yer sağlayıcı bir sitede vatandaşın birinden anlaşıyor. 2000 lirayı da gönderiyor. Bugün göndereceğim, yarın göndereceğim. Bir süre sonra da onu engelliyor. Fakat yine ülkemizde yürürlüğe giren yasa gereğince yer sağlayıcılar, yani satış için yer sağlıyor, araya girmiyor. Siz ilan veriyorsunuz, bir para alıyor sizden, komisyon çıkıyor. Sizden mal alan kişiyle siz karşı karşıyasınız. Dedi ki kanun, yer sağlayıcı senin orada ilanı kim yayınladıysa onun tüm bilgilerini talep ettiği takdirde tüketiciyle ve yetkililerle paylaşmak zorundasın. O nedenle bu dolandırılan otizmli evladı olan baba bilgileri alıyor, bakıyor ki aynı kişi değişik isimler altında değişik ürünlerin fotoğraflarını koyup orada dolandırıcılık yapıyor. Bunun yanı sıra buzdolabı bozulmuş, televizyonu bozulmuş. Hemen internet arama motoruna giren tüketicinin karşısına ilk çıkanlar maalesef sahtekarlar.
Evet.
Yazıyorsunuz markayı. Örneğin Aydın Ağaoğlu yazıyorsunuz buzdolabı. Hemen en üstte gelen 4-5 tanesi dolandırıcı. Bir öğretmen yazdı bana. Televizyonumu gelip aldılar. Para da aldılar tamir için peşin peşin. 3 aydır peşlerindeyim. Pazartesi getireceğiz, çarşamba getireceğiz, cuma getireceğiz, pazartesi getireceğiz. 3 ayım böyle geçti. Şimdi de engellediler beni.
Polise gittim, sen kendin teslim etmişsin, bu bir hırsızlık değildir şeklinde yaklaştılar diyor. Tüketici hakem heyetine, tüketici mahkemesine gitsem ne olacak? Dikkatli olmak lazım. Biz o öğretmenimizle ilgileneceğiz. Gerekirse kamuoyuna da duyuracağız. Savcılarımızın, polislerimizin de biraz daha üzerine gitmesi lazım bunların. Aslında şunu söylemek istiyorum. Bakın, bu mağduriyetin ortadan tamamen kalkması için Ticaret Bakanlığımız bir uygulama başlattı. Tüm tüketiciler bunu bilsinler, öğrensinler lütfen.
Evet.
Servis bilgi sistemi. Türkiye'ye üretilen, Türkiye'ye ithal edilen tüm endüstriyel ürünler, garanti belgesiyle satılması zorunda olan ürünler kayıtlıdır. Ticaret Bakanlığı'na servislerini bildirmek zorundadırlar. Belli miktarda da belli bölgelerde servis yapma mecburiyetleri var. Otomobilde de fark var, saç kurutmada da var, buzdolabında da var, tost makinesinde de var. Dolayısıyla servis, Ticaret Bakanlığı servis sistemine bakın. Yazın oraya markayı. Size en yakın yetkili gerçek servisi orada görün. Ticaret Bakanlığı çünkü dinamik. Servis belgesi iptal edilenleri derhal bildiriyor firma. Ticaret Bakanlığı'nın listesinden çıkıyor. Yeni servis verdiği zaman servis yetkisi firma derhal bakanlığa bildiriyor. Türkiye'de hiç olmayan bir ürün bile Türkiye'ye girerken servis bilgilerini bakanlığa veriyor. Bakanlık da bir uygulama geliştirdi. Bunu sitesine koydu. Servis yazın arama motoruna. Oradan arayın. Yani hemen markanızı yazıyorsunuz. Teknik servis. İşte filan marka klimanın teknik servisi. Bakıyorsunuz gelen kişi dolandırıcı. Evden gelmiş buzdolabını almış, götürmüşler var.
Evet.
Çamaşır makinesini alıp gelmemiş. Bir de para alıyorlar peşin peşin. Fırını alıp götürdü, bir daha kayboldu, gözükmedi. Şimdi en sonunda öğretmenimizin televizyonunu almış götürmüş, parasını da almış. Öğretmen şimdi hem televizyonsuz kaldı hem parasını kaptırdı. O nedenle biz tüketiciler biraz dikkatli olalım. Yani dolandırıcılık tamam, dolandırıcılık iyi bir şey değil. Bizde de çok arttı son zamanlarda. Yaptırımları, cezaları da yeterli değil, anlaşılıyor. Ama biz de biraz gözümüzü açalım.
Evet.
Burada kamu otoritesi de birazcık o yaptırımları arttırıp denetimlerini sıklaştırması lazım. Yani karakolda polisin bu hırsızlığa girmez diyeceğine sen dolandırılmışsın hocam deyip öğretmenin şikayetini alıp takibe geçmesi lazım.
Evet. Evet. Aydın Bey, buradan bir kez daha tüketicilere seslenmiş olalım.
Olayı savcılığa intikal ettirmesi lazım.
Her hafta olduğu gibi ne kadar çok tüketiciye ulaşabilirsek, ne kadar çok vatandaşa ulaşabilirsek, ne kadar kişi bilinçlenirse bunların o kadar çok önüne geçeceğiz gibi görünüyor. Çok teşekkürler Aydın Bey yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Herkese hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.
Çok teşekkürler. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Tüketici sorunlarını, mağduriyetleri ve çözümlerini konuğumuz Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu ile değerlendirdik. Bir başka programda güncel konularla yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.